Sayın Başkan, Sayın Divan, Büyük Birlik Partimiz adına söz almış bulunuyorum. Burada halihazırda bulunan çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, halihazırda bizlere renk veren, onur veren, bizleri mutlu eden çok kıymetlerimiz, kadınlarımız, hoş geldiniz diyorum. Televizyonları başından, sosyal medya hesaplarından bizleri takip eden yine vatandaşlarımızı sevgiyle kucaklıyorum. Aynı zamanda avcılarımızın Kent Konseyi Başkanlığı ve yönetimini burada olduğunu gördüm. Sevgiyle selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını. Sıralama yaptım. Bu aya hitaben çok fazla özel günümüz var. Hepsini canı gönülden kutluyorum ancak çok fazla söz almamak adına, arkadaşlarımızın da zamanını almamak adına, belli başlı önemli günlerimizi anmak adına buradayım. Birinci olarak ülkemizde her 1 ve 7 Mart haftası olarak kutlanmakta olan eğitilmiş bilinçli bireyler, yerinde, zamanında ve doğru yöntemlerle yapılan müdahaleler, kaza ve doğal felaketler sonrasında yaşanacak olumsuzlukları azaltacaktır. Felaketler sonrasında yaşanacak olumsuzlukları alınacak olan önlemler her daim azaltacağına inanıyoruz. Bu duygu düşüncelerle doğal afetlerin yıkıcı etkilerine karşı daha hazırlıklı bir toplum temennisiyle asrın felaketi olan tüm doğal afetlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yeşilay'ımızın 105. kuruluş yıl dönümü ve bu yola gönül verenlerin 1 ve 7 Mart Yeşilay Haftası'nı kutluyorum. Aslında çok kıymetli ve değerli kadınlarımızı bir paragrafa sığdırmak istememekle birlikte küçük de olsa bir nüans olarak anmak istiyorum. Kadınlar hayatın her alanında varlıklarıyla dünyayı güzelleştiren, emekleriyle geleceği şekillendiren, sevgileriyle insanlığa yön veren en güçlü kahramanlardır. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, kadınların haklarına, eşitliğine, özgürlüğe ve emeğe duyulan saygının bir ifadesidir. Toplumun her alanında kadınların daha güçlü, daha özgür ve daha eşit bir şekilde yer alması için verilen mücadeleyi destekliyor, kadınların gücüyle daha güzel yarınlar inşa etmek dileğiyle başta annem olmak üzere bize anlam ve değer katan tüm kadınlarımızın bu özel gününü en canı gönülden, en derin ve naif duygularımla kutluyorum. İyi ki varsınız diyorum.
Geçtiğimiz oturumlarda bir ifade kullanmıştım. Belki izleyenlerimiz, belki de kulak aşina olanların farkında olabilirler. Biz Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı olarak özellikle kendi nizami çizgimiz, Alperen Ocaklarımız olarak biz şeriatın belli bir kesimine evet diyoruz. Neresine evet diyoruz? Kadınlarımıza, çocuklarımıza, hatta ki hayvanlarımıza dahi yapılacak her türlü katliama kısas olmasını istiyor. Kısasta hayat vardır diyoruz. Kadınlarımıza uzanan elleri asla ama asla kabul etmiyoruz. En şiddetli vaziyette buradan kınıyorum. Teşekkür ediyorum. Hatta ki bir değer ve anlam katması için ellerindeki pankartları da ben görmek istiyorum. Bir kaldırırsanız çok mutlu olurum. Bu vesileyle İstiklal Marşımızın kabulünün yıl dönümünde Mehmet Akif Ersoy başta olmak üzere İstiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını rahmetle ve minnetle anıyorum. İstiklal Marşımız olmak üzere eserleriyle her zaman yad edilecektir, unutulmayacaktır diyorum. Yüce mesleklerinde sevgi ve gönül bağıyla çalışan doktorlarımızın sorunlarının çözümü konusunda umutların arttığı bir bayram olarak kutlanması isteğiyle doktorlarımız ile tüm sağlık personellerimizin tıp bayramını en yürekten, en naif duygularımla kutluyorum. İtilaf devletlerine karşı 1915-1916 yıllar arasında muhteşem bir azim ve mücadeleyle kazandığımız 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde bu vatan uğruna gözlerini kırpmadan canlarını seve seve veren aziz şehitlerimizi Şehitler Günü'nü anmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere vatanını canından aziz bilen tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor, ruhları şad olsun diyor, kahraman gazilerimize de sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Milletimizin ve Nevruz sevincini yaşayan coğrafyamızdaki tüm kardeşlerimizin Nevruz Bayramı'nı tebrik ediyor, Orta Asya'dan Balkanlara çok geniş bir bölgede yeni umutlarla kutlanan Nevruz'un hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Down sendromu farkındalık gününde özel gereksinimli tüm yavrularımız ile onların fedakar ailelerin <clears throat> en kalbi selam ve muhabbetlerimi iletiyor. Dünyamız varlığınızla daha zengin, daha özel, daha güzel, iyi ki varsınız diyor. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Son olarak sizlere bu aya bizim için çok anlam katan şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun vefatıyla alakalı son sözlerimi ifade ederek sizlere veda edeceğim.
Bugün burada Büyük Birlik Partisi'nin kurucu lideri, Türk siyasetinin dürüst, cesur ve vatansever ismi, şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu ifade etmek istiyorum. 25 Mart 2009 tarihinde gerçekleşen Elim helikopter kazasının üzerinden yıllar geçti. Ancak onun ilkeli duruşu, davasına olan sarsılmaz inancı ve millet sevgisi aramızda ayrıldığı günden bugüne hiç unutulmadı, unutulmayacaktır. Muhsin Yazıcıoğlu siyaseti bir makam veya çıkar kapısı olarak asla görmemiştir. O siyaseti millete hizmetin en onurlu yolu olarak gördü. Ben makam mevki peşinde koşmadım. Milletim için yaşadım, milletim için öleceğim diyerek bu davaya gönül vermiş her birimiz için örnek olmuştur. Onun hayatı mücadeleyle, vatan aşkıyla ve millet sevdasıyla geçti. İnandığı doğrulardan asla taviz vermedi. Güçlülerin değil, haklının yanında oldu. Fırtınalar kopsa da hak bildiğimiz yoldan asla dönmeyeceğiz diyordu. İşte bizler onun açtığı bu kutlu yolda yürümeye devam ediyoruz. Muhsin Başkan milletine hizmet etmeyi bir ibadet gibi gören, ahlaklı siyasetin temsilcisi olan bir liderdi. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlara baktığımızda onun dürüstlüğe, ilkelerine ve ilk dik duruşuna her zamankinden daha fazla ihtiyacımızın olduğunu görüyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, bugün burada sadece bir anma yapmak için değil, Muhsin Yazıcıoğlu'nun emanetine sahip çıkmak için buradayım. Onun mirası sadece bir partinin değil, bir milletin vicdanına bırakılmış bir emanettir. Onun hatırasını yaşatmak, onun mücadelesini devam ettirmek hepimizin boynunun borcu olduğunu düşünüyorum. Davasına sadık kalan, ilkeleriyle hareket eden bir Büyük Birlik Partisi olarak onun bize öğrettiği gibi hak, adalet ve millet menfaatleri var gücümüzle çalışmaya, devam etmeye, yürütmeye devam edeceğiz. Davasına sadık kalan ve onun duruşuyla kendimize, dirayetimize asla ödün vermeyeceğiz. Ben hep dik durdum, hep dik duracağım demişti. Onun gösterdiği yolda, onun şiarıyla yolumuza devam edeceğiz. Bu vesileyle şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu ve onunla birlikte hayatını kaybeden dava arkadaşlarımızı bir kez daha rahmet minnetle dualarla anıyor. Mekanı cennet, makamı âlâ olsun diyorum. Allah bizler onun davasına, onun mirasına sadık kalanlardan eylesin. Ne mutlu bu vatana, bu millete, bu bayrağa hizmet edenlere. Ruhun şad olsun. Şehit liderim Muhsin Yazıcıoğlu diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağ olun.
Biz de teşekkür